Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ee, kutusundan çıkarttım yazıcımı. Ee, bir adet işte büyük kendine ait yazıcıya koymuşlar. İşte bir tane güç kablosu, işte kitapçığı ve C D driver'ı. Ee, bununla da herhalde anladığım kadarıyla şöyle bir şey çıktı içerisinden. Bununla C D'ye herhalde basıyorsun. Bunu da takıyorsun. C D'ye yazdırdıktan sonra bundan direkt yazıcı renkli olarak çıktı, alınabiliyor. Yani sanırsam fotoğraflar için falan diye düşünüyorum. Şu şekilde göstereyim bir tanesini. Şu şekilde işte, işte dolum için şeylerini koymuşlar, vakumlamışlar. Çok da güzel. Ellerine sağlık. Ben bu yazıcıyı birazcık araştırdım arkadaşlar. Yazıcımız e, çip dediğimiz bir olay var. E, fakat Epson ikiler çok güzel. E, bir yazılımla işi kurtarabiliyorsun. Yani diğer işte markalardaki gibi işte ne bileyim olmadı işte içinden işte kartını çıkart, yok yazılım yükle, o gibi durumlara falan girmeye gerek yok. E, bu videomda da işte part part atacağım e, YouTube kanalıma. Dolum yeri burası. Ben şimdi ilk önce şu poşetlerini falan çıkartacağım. O esnada tekrar durduracağım arkadaşlar, bilginiz olsun. İşte dolum yaparken falan tekrar açacağım. Yani ben de hani kullanmadım. İşte sizlerle beraber yavaş yavaş hem göstereceğim hem anlatacağım. O şekilde beraberce ilerleyeceğiz. Şimdilik görüşmek dileğiyle.